sol T V Erdoğan'ın açıkladığı sosyal konut projesini vatandaşlara sordu. Hayal mi satıyorlar yoksa gerçekten garibanın yanındalar mı? Cevabı vatandaşta.
Kesin, kesinlikle inanmıyorum. Hayal satıyorlar yine. Yani seçim yatırımı, başka bir şey değil bu. Daha öncekiler gibi. Bu da çok uzun sürmeyecek zaten, çıkacaktır ortaya. Bundan önce de e, yanılmıyorsam iki milyon liraya kadar bir e, konutla ilgili yine bir proje yapmışlardı. E, kredileri vermemişlerdi. Yani etrafımızdan duyuyoruz. Ben bir işçiyim, çalışıyorum. Duyuyorum yani sağımdan solumdan çalışan arkadaşlarımdan. Hiçbiri böyle bir kredi almadılar. Görmedim yani, duymadım. O yüzden bu da bu da bir seçim yatırımı.
Yani şu an günümüz Türkiye'sinde siz bir işçi olarak ev alma hayal alabileceğinizi düşünüyor musunuz? Hayalinize bile sığıyor mu?
Bırakın ev almayı, kirayı ödeyemiyorum. Üçüncü, yani bu üçüncü ay oluyor, ödeyemedim. Ev sahibiyle konuşuyoruz. Ancak giderlerimizi, üç tane çocuk var. Ee, ancak giderlerimizi yani çocuklarımızı doyurabiliyoruz diyoruz. Sağ olsun. Yani onlar Allah razı olsun. Ee, çok fazla sıkıştırmıyorlar ama nereye kadar gidecek bilmiyoruz yani. Ülkenin durumu hiç iyi değil yani.
Yani iki bin lirayla beş bin beş yüz lira maaş alan adam sosyal konut projesine faydalanacak. Onlar yine zenginlere peşkeş çekerler büyük ihtimalle.
Valla eğer gerçekleşebiliyorsa tabii kötü bir şey değil. Gerçekleştirebiliyorsa ama netice itibarıyla e, iktidarın bir yıl sonra seçimler olacağı ve olup olmayacağı meçhul olduktan sonra devamı nasıl olur? Bu paralar, bu borç olarak çünkü büyük bir e, kamu bütçesinden büyük bir katkı yapmak gerekiyor oraya. Kamunun bu kadar bütçesinde bu kadar buna yapılacak katkı var mı? Böyle bir geliri var mı? Ayrı bir hikaye tabii. Sadece, sadece seçim e, şeyi olabilir. Hediyesi olabilir.
Yani şu an bu inandırıcı gelmiyor. Neden? Çünkü bu ekonomi şartlarında zaten dünyada emtia fiyatlarının arttığı bir dönemdeyiz. Demir çelik fiyatları, beton fiyatları. Yani enflasyonun şu an nereye gideceğini kimse kestiremiyor. Şu an iki bin lira ev, yani ev vaat etmek gerçekçi bir şey değil. Ama e, tabii uzaya yol da yapabiliriz. Hayalimizde olabilir. Ama gel gör ki gerçeklerle yani hayaller örtüşmüyor. Yani bence daha mantıklı hayaller kurmak gerekiyor. Bence insanlara iki bin lira ev vaat etmek yerine bence yapılması gereken şey insanların çalışma şartlarını ve maaşlarını düzeltilerek en, en önce enflasyonla mücadele etmek gerekir. Enflasyonla mücadele ettikten sonra zaten vatandaş evini de alır, arabasını da alır, yazlığını da alır. Ama bunlar geçici bir pansuman. Sadece ben bunları bir pansuman olarak görüyorum. Yani kişilerin hayatına böyle geçici olarak yapılmış bir pansuman olarak görüyorum.
Kesinlikle inanmıyorum.
Neden?
Yani şu anda yaptıklarını görüyoruz. Hangi işi yaptılar ya tam sonuçlandırdılar. Bilhassa şu anda hepsi bunlar iki bin yirmi üç seçim yatırımı olarak görüyorum ben.
Biraz zor, biraz zor. Nasıl geçinemiyor ki millet?
Para yok, millet geçinemiyor. Her şey pahalı. Bir şey alınmıyor.
Ev sahibi olmak hayal diyorsunuz yani bizim için.
Hayal tabii ki. Ha biz emekliyiz, bize yetmiyor para. Hani ay başı getiremiyoruz. Ancak ekmek parasına yetiyor. Yani kuru ekmek ancak alabiliyoruz.
Ha, açıkçası hani şu zamanda kimsenin ev sahibi olabileceğini düşünmüyorum yani. E, kendi net kazancıyla yani bir ev sahibi olmak şu zamanda çok zor açıkçası. Dövizdir her şey yani e, enflasyondur her şey etkiliyor tabii. Yani çok bana gerçekçi gelmiyor açıkçası. Hani benim gibi bir gencim mesela öğrenci bir adam. Şu an öğretmenlik okuyorum yani öğretmen olduğumda da bir ev sahibi olabileceğimi düşünmüyorum açıkçası ben.
Yani İstanbul'da bu kadar e, arazinin var olduğuna da inanmıyorum. Hani hayali, seçime yatırım. iki bin yirmi sekizin yirmi üçte proje oluşacak. Bu kadar artışa göre o inşaatın maliyeti bir trilyonun üzerinde yani. İnandırıcı değil.